Yeni bir günden merhabalar. Ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir vlog çekmeye karar verdim. Uzun zamandır kanala vlog atmıyordum. Birazdan kargoya gideceğim. Gardırop'tan satış yaptıklarımı paketledim. Onları kargoya vereceğim. Hem hazırlanırken size video çekmek istedim. Birlikte hazırlanalım. Ne giyeceğimi şu an hiç bilmiyorum. Hava kapalı. Muhtemelen yağmur yağacak ama şu uzun siyah elbiseyi mi giysem acaba? Bu hem sıcak tutuyor. Şöyle altına ince çorapla bunu giyebilirim aslında. Aynen, siyah bir kombin yapayım bugün, bunu giyeyim. Bugünkü Sevgililer Günü indiriminden Eve'den aldıklarımı göstereceğim. %60 indirim vardı. Ayrıca video çekmek istemedim çünkü çok fazla ürün almadım. Kirpik kıvırıcım uzun zamandır bozuktu, teli kopmuştu. Ona rağmen hala kirpiklerimi kıvırmaya devam ediyordum korkuyla. O yüzden bu yenisini almak istedim. Şöyle mor rengine bayıldım. Tamamen rengine vurularak aldım aslında. Bunun fiyatı 60 ya da 70 lira olması lazım. Şu an tam hatırlamıyorum ama sanırım 70 liraydı. Şöyle yine mordan gidiyorum. Dün böyle mora karşı aşırı bir ilgim vardı. Bunu da kasa arkası indiriminden aldım. 70 liraya düşüyordu. Restorex'in. Eczacılar da tavsiye ediyormuş bunu. Kolajen ve biyotin hacimli saçlar için bunu aldım. Sonra yine tabii ki ben bu maskelere bayılıyorum. Biliyorsunuz ki. Şöyle 3 tane farklı Beauty Girl markasının saç maskesini aldım. 9 liraydı tanesi, bence gayet uygun. Argan ve keratin, biyotin, kolajen. Bu da avokado keratin. Bunları ben her hafta bir tanesini saçıma yapıyorum. Bir tane Gillette Venus. Bunun fiyatı 128 liraydı. Şöyle 3 tane kalem aldım. İkisi Emily'nin dudak kalemleri. Ben bunları bayılıyorum. Biri 225, biri 224. 225 olan çok güzel bir bordo. 224 olan da gül kurusu rengi. Böyle daha doğal rujlarla falan kombinleyeceğiniz bir renk. Şu ikisi. Tanesi 23 liraya düşmüştü. Şöyle bir kaş kalemi aldım. Fakat ben bunu göz kalemi olarak kullanmak istiyorum. Pek kaş kalemi kullanmıyorum.
Bunun rengi şöyle, yapısı asansörlü. Koyu kahverengi. Arkasında şöyle de kaşları taramak için bir fırçası var. Ve tabii ki gönlümün efendisi bu Note'un üçü bir arada Glowing Skin fondöteni. 50 faktör güneş koruması var. En önemlisi bu, benim için çok önemli. Çünkü ayrıca güneş kremi kullanmanıza gerek yok. Ve formülünde ne varmış? Papatya özü cildin daha parlak görünmesine yardımcı olurken gliserin ciltteki nemin korunmasına yardımcı olur. Bugün makyajımda bunu kullandım. İnanılmaz bir ışıltı veriyor. Şu an videoda belli olmuyor ama böyle yüzüm hem nemli, ayrıyeten bir nemlendirici sürmediğim halde hem nemli hem de böyle ışıl ışıl çok güzel bir yapısı var ve yüzüme ekstradan böyle bir renk getirdi. O yüzden bunu ilk kullanıma göre oldukça sevdim. Bunun fiyatı da 251 liraya düşmüştü. Ben direkt parmaklarımla sürmeyi tercih ediyorum. Bu ne 10 yazıyor. Tek renkmiş bunlar. Ben ilk dün denedim ve çok güzel, aşırı güzel bir parlaklık veriyor ciltte. Ayrıca güneş koruması olması da çok iyi. Böyle yüze bir canlılık veriyor. Özellikle sarı saçlıysanız, yüzünüze böyle bir canlılık gelsin istiyorsanız, çünkü makyaj yapmadan sarı saç kullanmak zor. Çok ince bir katman sürdüm. Birazdan yakından göstereceğim. Gözümün içine şu neydi bu? Beauty Girl Dark Brown kahverengi kalemini uygulayacağım. Bu aslında bir kaş kalemi ama ben bunu göz kalemi olarak kullanacağım. Hafif geçeceğim şöyle göz altlarıma. Bu kadar yeterli. Şöyle arkasında da kaşları taramak için bir fırçası var. Hafif bir bronzer geçeceğim. En önemli adım, kirpiklerimi kıvırıyorum.
Dün yeni bir kirpik kıvırtıcı aldım. Bu benimki şu an hala çalışıyor. Fakat içinde şurada bir teli koptu bunun. O yüzden bazen korkuyorum böyle hani gözüme bir zarar verir falan diye. Dün de bunu aldım. Nascita'nın Eve'den aldım yine indirimden 60 liraya. Rengi çok güzel. Rengine tamamen vurularak aldım. Mor. Morun enerjisi tabii ki başka. Rimelimi uyguluyorum. Flormar'ın şu rimelini kullanıyorum. Bu da bitti. Fakat hala ben kullanıyorum. Çok sevdim çünkü bu rimeli. En kısa zamanda bunun yenisini alacağım. Hafif rimel geçtim. Bir kat daha uygulayabilirim. Bu kadar yeterli. Dün şu kalemlerden de aldım Emily'nin. Bende zaten 225 numarası vardı. Bu bordomsu bir renk. Bunu çok seviyorum. Bir de 224'ünü aldım. Bu da böyle gül kurusu tarzı bir renk. Bunu da şimdi kullanacağım. Bunlar 23 liraya düşmüştü ve bence gayet uygun. 60 liradan indirimle 23 liraya düşmüştü. Hemen açayım. Ben Emily'nin bu kalemlerini çok seviyorum. Çünkü hem fiyat olarak uygun hem de yapıları aşırı güzel. Bu kadar paketlemeyi neden yapıyorsunuz? Emily'nin şu 224 numarasını uygulayacağım. Vay, rengi çok güzelmiş bu arada. Çok hoşuma gitti. Şöyle gül kurusu. Çok severim. Buna uygun hemen bakayım ne sürebilirim. Şunu süreyim. Yine aynı tonlarda. Kaç numaraymış? Numarası silinmiş. Golden Rose'un şu. Şunu uygulayacağım. Rengi çok güzel. Şöyle Like'ın şu allığını geçeceğim. Hafif böyle içinde parıltılar barındıran. Birazcık yüzüme renk gelsin.
Tamamdır. Makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Bu yeni fondötene ben bayıldım. Yani o kadar güzel böyle ışıltı veriyor ki cilde. Çok beğendim. Şu an kamerada belli olmuyor aslında. Bak şöyle göstereyim. Çok güzel. Hafif böyle bir ışıltılı, yansımalı bir yapısı var. Bu arada bu şekilde uzun elbise giydim. Bileklerime kadar. Çizme olarak yeni çizme almıştım. Onları mı giysem kararsızım. Biraz topuklu çünkü. Bunun altına nasıl olur bilmiyorum. Şöyle. Bunları mı giysem yoksa diğer düz çizmelerimi mi giysem yoksa ne giyebilirim bu elbisenin altına bilmiyorum şu an. Sanırım bunları giyeceğim.
Şimdi değil.
Kargoya gittim ama bugün cumartesi olduğu için 1.30'a kadar gönderi alıyorlarmış. O yüzden ürünleri kargoya veremedim. Söylene söylene gezdim dolaştım. En sonunda kafeye geldim. Kendime bir kitap aldım. Uzun zamandır kitap okuma alışkanlığımı geri kazanmaya çalıştığım için şöyle Elif Şafak'ın Şemspare isimli kitabını aldım. Kendime bir kahve söyledim. Oturuyorum. Şimdi kitabımı okuyacağım.
Ben dün gece çok ağladım, söylüyorlar zannettim. Dün gece çok ağladım.